Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah sağlık sıhhat versin. Haziran ayına kadar sıfır otomobil almayın. Neden mi arkadaşlar? Bakın sizler için birçok markayı inceledim. 2024, 2023 ve 0 kilometre fiyatları arasındaki fiyat farklılıklarını sizler için gözler önüne sereceğim. Yine arabam taksitle ilgili birçok soru sormuşsunuz. Bu soruları da kısa ve öz net bir şekilde sizlere bu videoda açıklamış olacağım. Sizden tek istirhamım, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. Haziran ayına kadar sıfır otomobil almayın diyorum. Neden mi? Bakın bu ay otomobillere 2-3 defa zam gelmiş oldu. İşte bu yüzden Haziran ayına kadar otomobil almayın diyorum. Bakın birçok otomobil 6 ay 6000 kilometre sınırına takıldığı için ilanlara giremiyor. Normal şartlarda binici bu otomobilleri satabiliyor fakat sarı sayfalarda ilan girilmiyor. Şimdi hal böyle olunca bakın sizler için birçok markayı inceledim. 0 kilometre fiyatlarından tutun 2024 ve 2023 fiyatları arasındaki fiyat farklılıklarını siz de göreceksiniz. Birçok yayın yapıldı. Otomobillere çok zam geldi. Otomobiller ulaşılamaz hale geldi. Fakat ikinci el piyasasındaki fiyatlardan kimse bahsetmedi. Bakın şimdi Renault Clio Evolution paket. Bu aracın sıfır fiyatı 1.334.000 TL olmuş. Yani bu araca belki yıl başından bu yana kadar gelen zam 100-150 bin TL olduğunu düşünelim. Fakat bu aracın 2024 model 6001 kilometredeki olan ilanlardaki hatasız boyasız 1.095.000 TL. Yani arasındaki farka bakın arkadaşlar, 239.000 TL. Normal şartlarda bu aracın arasındaki fiyat farkı bu kadar olmaması gerekiyordu. Şu andaki fiyat farkı çok fazla. Çünkü otomobillere 2-3 defa zam yaptılar. Bayiler buradan kendilerine çıkar sağlamak için, indirim kampanya yapabilmek için bu fiyatları yukarıya doğru çıkarmış oldular. Şimdi 2024 model bu aracın fiyatı bu şekildeyken neden sıfır otomobil alalım? Bir. İkincisi 2025 model araçlar satılmadı mı? Satıldı. Şu anda ilanlarda sarı sayfalarda var mı? Yok. Bunlar sarı sayfalara, ilanlara girmeyecek mi? Girecek. İşte o zaman bakın 2025 model araçlar ilanlara girdiğinde 0 kilometre araçlara kimse bakmış olmayacak. Çünkü siz bu fiyattan 0 kilometre bir araç alırsanız o zaman 6 ay sonra bu aracı bu fiyattan satamazsınız. Çünkü daha ucuz alan arkadaşlar bu araçları bu fiyattan ilanlara girmiş olacak. Şimdi 2023 model aynı aracın Clio Evolution 1.0 otomatik aracın 13.000 kilometredeki olan değişen boyasız bir aracın fiyatına baktığımızda da 1.038.000 TL. Yani şu anda 2024 ile 2023 arasındaki fiyat farkı 57.000 TL. Olması gereken bu. 2025 model araçlar ilanlara girmediği için 0 kilometre araçların fiyatları bu kadar yukarıya çıkmış oldu. Şimdi Tekno Esprit Alpine. Yine Clio'nun sıfır fiyatı 1.436.000 TL.
2024 model 6001 kilometredeki aracın fiyatı da 1 milyon 188 bin TL. Yine bu aradaki makas, arada 2025 model sarı sayfalarda ilan olmadığı için 251 bin TL. Şimdi 2023 ile 2024 model arasındaki hem kilometre farkı var hem fiyat farkı 36 bin TL. 2024 model araç almak daha mantıklı. Neden 0 kilometre araç alasınız 251 bin TL daha ödeyip siz bu aracı alıp ilana satmak zorunda kaldığınızda bu araç değer kaybetmeyecek mi? Kaybedecek. Tamam. Biz eğer liste fiyatı üzerinden size otomobil satmak istiyorlarsa o zaman ikinci el alın diyoruz. Ama şimdi 1 milyon 334 bin TL liste fiyatı var. 2024 modeli de 1 milyon 95 bin TL ise eğer 1 milyon 200 bin TL'ye kampanyalı olarak bu aracı veriyorlarsa o zaman alın arkadaşlar. Yani mantıklı düşünmek lazım. Haziran'ı o zaman beklememek gerekir. Ama kampanyalı 1 milyon 250 ya da 1 milyon 300 TL'ye veriyorsa bence 2025 model araçların ikinci elde sarı sayfaları çıkmasını beklemek daha mantıklı. Sadece bunlar değil arkadaşlar. Birçok markada farklı farklı sonuçlara ulaştım. Bakın siz de şaşıracaksınız ve arabam taksitle ilgili videonun sonunu da kısa ve öz bir şekilde size anlatmış olacağım. Bu olay nasıl oluyor? Şimdi Toyota Corolla. En çok konuşulan Toyota Corolla. Çünkü bu araç indirime girdi. Sonra zamlar geldi. Fakat bu aracın ikinci eliyle ilgili kimse bir yayın yapmıyor. İkinci eli ne durumda diye biz de bakalım dedik. Şimdi 2025 model 1.5 Vision Plus Multidriver S. Şimdi bu aracın 1 milyon 598 bin TL kampanyalı olarak bir fiyatı var. 1 milyon 758 bin TL'den düşmüş. Yine kampanyalı araç 1 milyon 758 bin TL fakat 1 milyon 598 bin TL kampanyalı fiyatı var. 2024 model bu aracın 6001 kilometredeki, belki de kilometresi sıfırdır. Fakat sarı sayfalara sıfır olarak girilmediği için bu aracı da yine 6001 kilometre olarak girilmiş. 1 milyon 380 bin TL'ye alınabiliyor. Yani bu aracın daha önce 2025 modeli sıfır olarak bu fiyatlara satılıyordu. Şu anda bu aracın 2024 modeli 6001 kilometrede olanı hemen hemen de o fiyatlardan satılmış oluyor. Şimdi bu aracın almak mantıklı mı? Bu aracın 2025 model alanlar ilanlara girmeyecek mi? Girecek arkadaşlar. Haziran ayında onlar da ilanlara girecek. Bakın o zaman bu fiyatlar düşmeyecek mi? 2024 model 36.000 kilometredeki bir aracın fiyatı da 1 milyon 265 bin TL. Yani buradaki fiyat farklılığını kilometre yukarıya doğru çıkınca siz de görmüş oluyorsunuz. Bakın ne kadar fiyat farkı var aynı model araçların arasında. İşte bunları iyi kıyaslamak lazım. Yani gidip sıfır otomobil kampanyalı değilse almak mantıklı değil. 2024 modellerde kilometre çok yapmıyorsanız düşük kilometreli almanın bir mantığı yok. İşte bir parça boyalı araç 50.000 TL daha ucuzsa, hasar kaydı yoksa ve de hasarı çok önemsiz bir yerdeyse gidip bu araçların değerini artırmamak için bazı şeyleri çok iyi bir şekilde otomobil alırken kar etmek lazım arkadaşlar. 2023 modeli 39.000 kilometredeki aracın fiyatı da 1 milyon 240 bin TL. Yani 2023 model kilometresi yüksek 2024 modeli hemen hemen de Aynı fiyata satılıyor. Bakın işte aradaki fiyatları siz de görmüş oluyorsunuz. Burada iyi analiz iyi sonuçlar çıkarıyor. İyi otomobil almak, iyi bir fiyattan almak sizin elinizde arkadaşlar. Bunu bilmiyorsanız bir bilene danışmanız daha mantıklı. Bence bir bilene danışarak otomobil almak her zaman daha iyi. Şimdi elektrikli otomobillerde durum ne? Herkes bunu çok merak ediyor. Elektrikli otomobiller çok değer kaybediyor. Elektrikli otomobil almak mantıklı değil. Elektrikli otomobiller için daha zaman var gibi. Şimdi TOGG kampanyalı olarak satılıyor dediler. Fiyatlarını şöyle bir bakalım dedik. Veya bir standart menzil liste fiyatı şu anda 1.440.000 TL. Şimdi 2024 model kilometresi en düşük bir araç bakalım dedik. 1.450.000 TL. Sıfırından yüksek satılıyor. Şimdi bu aracın ikinci elde satılır mı? Satılmaz. Bu aracı sıfır almak mantıklı mı? Bence mantıklı. Şimdi boyasız en düşük ilana baktım. En düşük ilanda 1.305.000 TL 2024 modeli. Yani aradaki makas 135.000 TL. Yani 2025 modelle 2024 arasındaki makasın bu kadar olması normal. O yüzden burada elektrikli otomobillerde her zaman eğer böyle kampanyalar varsa sıfır otomobil almak daha mantıklı. Bu aracın 2023 model kilometresi en düşük olan ilanına baktım. Yine 1.400.000 TL. Buradaki fiyat farkına da bakarsanız 2023 modeli şu anda sıfır fiyatından 40.000 TL daha ucuza satılıyor. Yine sıfır almak yine mantıklı gibi gözüküyor. 2023 model 17.800 kilometredeki bir araçta 1.290.000 TL. Aradaki makas 150.000 TL. Yani 150.000 TL 2023 iki model aşağısındaki bir otomobili almak mantıklı değil. Yani biz Haziran ayına kadar sıfır otomobil almayın diyoruz ya. Bakın arkadaşlar, bunları iyi analiz etmek lazım. Ben sizler için bazı markaları çıkarabildim. Diğer markaları da isterseniz bunları da incelemiş oluruz. Sıfır otomobil almak mantıklı mı değil mi diye. TOGG'da sıfır otomobil almak şu anda mantıklı. Sıfır otomobil almak daha mantıklı gibi gözüküyor. Şimdi gelelim BYD'ye. Arkadaşlar BYD'de biz fiyatlara şöyle bir bakalım dedik. BYD'de Seal 2025 modeli 1.867.000 TL. 2024 modeli bu aracın daha pahalı 1.950.000 TL. 2025 modeli çıksa belki de daha da çok olacak. Elektrikli araçlarda gördüğünüz gibi fiyatlar hep sıfırdan yana. Sıfırda kampanyalar devam ediyor. Sıfır fiyatları daha ucuz. Diğer elektrikli otomobilleri de bir başka videoda incelemiş oluruz. Chery'e bakayım dedim. Chery'de de yine fiyat güncelleniyor diyor. Chery'deki fiyatlara bakamamış olduk. Yine bir arkadaşımız video yapmış. Hyundai bu ay 3 tane zam, hatta yüklü yüklü zamlardan bahsediliyor. İşte son zam 90-100 bin TL'den bahsediliyor. Dedim Allah Allah. Yani bu nasıl oluyor? Neden bu kadar zam yapılmış? Acaba bu otomobilde bir farklı bir şey mi var diye baktığımda bakın ilginç olan ne? Hyundai i20 2025 modeli 1.0. Arkadaşlar 2025 modelde bu araca yeni motor kullanıyor ve bu aracın şu anki liste fiyatı 1.312.000 TL'den 1.262.000 TL'ye kampanyalı olarak satılıyor. Zaten mantıklı olan fiyatı jump paketi. Bu başlangıç paketi. Araçlarda artık başlangıç paketleri de dolu. Çünkü GSR 2 uyumu geldiğinden dolayı bu araçlar da donanımlı hale gelmiş oldu. 1.262.000 TL yeni nesil motor olduğundan dolayı bu fiyattan satıldığını görüyorum. Şimdi bu aracın 2024 model jump paket yine 6920 kilometredeki olanın fiyatına baktım. 1.080.000 TL. Şu anda 2024 model yine mantıklı. Fakat bu araç daha önce 1.4.
MP motordu. Şimdi 2023 modelde bu aracın fiyatı hatasız, boyasız 38.000 kilometredeki bir aracın fiyatı 940.000 TL. Yani buradaki zam farklarını araştırdığımızda yeni nesil motor olduğu için bence bu kadar fiyat farkı olmuş. Bu aracın 2023 modelini 1.4 motora sahip olan aracı 940.000 TL'den alabiliyorsunuz. Aradaki fiyat farkı 2024 modele göre baktığınızda çok bir fiyat farkı yok gibi gözükse de 140.000 TL gibi bir fiyat farkı var arkadaşlar. 140.000 TL'de ciddi bir rakam. Arkadaşlar sizler için incelemiş olduk. Zamanımız vardı. Düşündük, taşındık. 2025 model araçlara çok zam geldi dediniz. Araç almak çok mantıklı gibi gözükmüyor. Fiyatlar çok uçtu dediniz. Gördüğünüz gibi elektrikli otomobillerde, incelediğimiz araçlarda sıfır otomobil almak çok mantıklı. Fakat bu araçlar 6 ay 6000 kilometre sınırına takıldığı için, sarı sayfalarda da ilan girilemediği için bu araçların haricindeki kalan araçların normal şartlarda 2024 modelleri daha ucuz. O yüzden bu araçların sıfırlarını değil, bu araçların Haziran ayında sarı sayfalara ilan girildikten sonra sıfırı alınması bana göre daha mantıklı. Şimdi arabam taksitle ilgili birçok soru sordunuz ve biz bu konuyla ilgili size Instagram'dan cevap vermeye çalıştım. Şimdi arabam taksit olayı şu arkadaşlar. İzmir, Ankara, İstanbul ve Antalya'da şubelerimiz var. Bu şubelerde siz bulduğunuz ya da galeriden aldığınız araçları %30 peşinat ile %70'ine 36 aya kadar vadelendirme şansınız olabiliyor. Tabii ki buradaki bazı kriterler var. İşte otomobilin 15 yaş olması, otomobilde değişen boyanın, kilometrenin buradaki bazı şeyleri değiştirdiği görülebiliyor. Bununla ilgili de yine DM'den bana yazarsanız sizinle bu konuda yine görüşmüş oluruz. İstanbul'daki arkadaşları Altunzade'deki yerimize bekleriz. Çayımızı içersiniz, kahvemizi içersiniz, yemek yeriz, sohbet ederiz. Bu konuyu daha iyi bir şekilde size anlatmış olurum. Arkadaşlar yani bazı şeyleri anlamıyorsak, bilmiyorsak bir bilene sormak her zaman çok mantıklı. Bakın bazı arkadaşlar bize katıl butonundan otomobil danışmanlığı alıyor. Yani kiralamacı arkadaş var, otogalerici arkadaş var. Sadece sohbet ediyoruz. Biz burada size hizmet etmek için varız. Biz büyük bir aile olduk. Bizim takipçi sayımız çoğaldığı için her soruya anında cevap veremiyorum. Buradan bana yazdığınızda kısa ve hızlı bir şekilde size cevap vermiş oluyorum. Katıl butonundan bize destek olup otomobil danışmanlığı alan arkadaşlarım hepsine de çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz sizin de bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Şu anda Haziran ayına kadar beklemek mantıklı mı sıfır otomobil almak için, yoksa 2024 model araç mı alırsınız? Otomobiller kampanyalı satılmıyor, liste fiyatından satılıyorsa, yoksa sıfır otomobil mi alırsınız? Bunları da yorumlara yazarsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.